Hello, ladies and gentlemen. Welcome to our first lesson. Alkışlar. Alkış efekti koymayı bilmiyorum daha ama öğreneceğim. <laughs> Merhaba, ben Esra. İngilizce öğretmeniyim. Sizin için faydalı olacağını düşündüğüm birkaç video çekmek istedim ve ilk konu olarak da idioms yani deyimleri seçtim. Deyimleri günlük hayatımızda çok fazla kullanıyoruz ama İngilizce olarak kullanmaya geldiğimizde işler biraz değişiyor. O yüzden sık kullanılan birkaç ee, idioms belki aklınıza kalır diye söylemek istedim, bahsetmek istedim. Bunlardan ilki şöyle bir durum. Birisi hakkında konuşuyorsunuz. İyi ya da kötü. Dedikodu yapıyor olabilirsiniz. Bilmiyorum artık. <laughs> Neyse. Ve tam o esnada o kişi geliyor. Ve işte tam o an. Biz ne söyleriz? İti an, çomağı hazırla. Peki onlar bunu nasıl söylerler? Speak of the devil. Hay seni şeytan, sen mi geldin? <laughs> Gibi bir durum. Yani İngilizce olarak nasıl düşünebiliriz? Şöyle söyleyelim. Ee, iki kişi konuşuyor. Hey, uh, sorry I'm late. Well, speak of the devil. We were just talking about you. Yani az önce senden bahsediyorduk. Sen de tam üstüne geldin. Speak of devil. Yani seni şeytan. Hmm. Ay bin kunduz gibi bir durum yani. Bir diğer idiomumuz yani deyimimiz. E, bu da şöyle bir durum. E, bir konu hakkında bilginiz var. Oldukça bilgilisiniz bu konuda. E, ama işte birisi gelip size bu konuda e, ahkam kesiyor gibi bir durum. Yani tereciye tere satıyor. O zaman ne diyoruz? Biz tereciye tere satıyoruz. Onlar da sell ice to Eskimos. Yani Eskimo'ya buz satıyorlar. Yani biz tere satıyoruz. Onlar Eskimo'ya buz satıyorlar. Aslında bu da çok tanıdık cümle yapısı olarak da gayet uygun. Sell ice to Eskimos. Ee, gayet işte hani e, Eskimo'ya buz satıyor anlamında kullanabiliyoruz. Bir diğeri bizim günlük hayatımızda çok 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 kullandığımız bir kelime. Çok da karşımıza çıkan bir durum. Ee, every cloud has a silver lining. Yani nedir bu? Her bulutun bir gümüş kaplaması vardır. Yani nedir? Her işte bir hayır vardır. Aslında tam olarak anlamı şu. Hani e, buluttan sonra, her buluttan sonra güneş çıkar, güneş görünür anlamında kullanılıyor ama biz bunu Türkçe olarak düşündüğümüzde her işte bir hayır vardır. Yani her sıkıntıdan, her negatif durumdan sonra da mutlaka pozitif bir durumla karşılaşabiliriz. Yani bunda her işte bir hayır vardır E, adı altında kullanabiliriz. Cümle içinde nasıl kullanabiliriz? When I'm going through hard times, I try to remind myself every cloud has a silver lining. Yani ne zaman zor zamanlardan geçsem her zaman kendime bunu hatırlatırım. Her buluttan sonra mutlaka güneş çıkacaktır diye. Aslında üzüldüğümüzde de bunu kullanırız. Yani hani bulut bulut düşmüş gibi yüzüne gibi bir Yani biraz edebi oldu ama öyle gibi bir durum. Yani every cloud has a silver lining. Her bulutun bir gümüş kaplaması vardır. Yani her buluttan sonra güneş açar. Şu anda olduğu gibi. Güneş çok güzel. Evet. Bugünlerde geçtikten sonra güneşin tadını çıkaracağız bence. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, bir sonraki videoda idioms'lara devam edeceğim muhtemelen. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.